Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle güzel canlı renkli bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için yine güzel, kolay, çıtı pıtı bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için önce ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoda bulabilirsiniz. İstek üzerine daha önce paylaşmıştım bin doksan sekiz numaralı videoyu. Ee, her zaman iki zincir çekerek yazmalarımı tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Yazmamın kenarını tığlarken Altın Başak marka iki numara yeşil ip kullandım. Yazmamın içerisindeki yeşil tonuyla aynı tonda. Ee, yine Altın Başak buradaki pembe tonuna göre doksan bir numara pembe, Altın Başak altmış üç numara mor, Leylak yedi yüz seksen altı numara hardal sarısı ve yine Altın Başak kırk beş numara turuncu iplerim. Şöyle göstereyim iplerimi. Çok renkli bir yazma. Bu nedenle küçük çiçekli, e, dört renk kullanmayı tercih ettim. Küçük çiçekli bir model hazırlayarak. E, yazmamın kenar, e, kenarında bu renkleri kullanacağım. İçindeki renklere göre. E, oyamı yaparken tercih ettiğim tığım da benim yirmi iki numara. Ben yirmi iki numara kullanmaya alışkın olduğum için bunu tercih ediyorum ama siz de yirmi veya yirmi bir numara tığ da düşünebilirsiniz. Eliniz alışkınsa oya için uygun. E, hemen çimenimizi yaparak başlamak istiyorum. Yeşil ipimle. İlmeğimizi oluşturalım. Yazmanızı eğer iki zincirle tığladıysanız benimkiyle aynı olur. Verdiğim sayılara göre giderseniz arkadaşlar. Yazmanın tığlanması önemli çünkü uyumsuz bir görüntü ortaya çıkabilir. Eğer üç zincirle tığlanmış bir yazmanın kenarına deniyorsanız uymayabilir. Sık iğne ile tığ battının altından ipimi tutturdum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından yine sık iğne ile ipimi tutturdum. Bir tane zincir çektim. Bir kere doladım. Geldim hemen. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir sonraki tığ battıya böyle bir trabzan yaptım. Bu trabzanı şimdi yuva olarak kullanacağım. Burada bir tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Geldim. Hepsini birden çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım bu minik trabzanın önünden şöyle kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. Yine bu trabzanın önünden giriyorum. İkişer ikişer çıktım bu sefer. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Son yaptığım trabzanımın önünden girdim. Kirpiğimi düğümledim. İki tane kirpikli trabzan oldu. Yine bir defa doluyorum. Yine alttaki trabzanımızın önünden önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine beş tane zincirimi çektim. Yine son yaptığımız trabzanımızın önünden düğümlüyoruz. İki defa doladım bu sefer. Geldim yuvaya. İkişer ikişer, üç kere de Çıkıyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip geri döndüm ve kirpiğimi yine düğümledim. Şöyle bakınca dört tane kirpik oldu. Son kirpik yapacağız şimdi. iki defa doladık. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Burada arkadaşlar bir, iki, üç defa tığımın ucuna ipimi doladım. Birinci, ikinci, üçüncü tığ battıdan giriyorum. İki taneyi boş bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer, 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 ikişer çıktım. Dört kere de şöyle oldu. Bunu yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş zincirimle geri dönüyorum. Trabzanın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Bunu daha sonra yuva olarak kullanacağım buradaki kirpiği. Yanına ikinci, yanına üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğne yaptım. on birinci sık iğnem son kullandığım tığ battımın altında. Şöyle bir çimen ördük. Buradan arkadaşlar yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya geçiyorum. Burada bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıdan girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir trabzan yaptım burada. Burada trabzanımızın üstüne bir zincir çekelim. Bir kere dolayalım. Hepsini birden çıkıyorum. Bir trabzan yapıyorum. bir, bir, iki, üç, dört, beş zincirle yaptığım trabzanın önünden girerek kirpiğimi düğümledim. Şöyle oldu. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkacağım şimdi burada. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım, yuvaya geldim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum, geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. üç tane oldu. Şimdi iki defa dolayacağım. Yine aynı yuvaya geldik. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Dördüncü kirpik. Yine iki defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne burada tığımın üstüne ipimi üç kez doluyorum. bir, iki tane boşluk bırakıp üçüncü tığ battının altından giriyorum. İkişer, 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 dört kere de çıktım. Üstüne yine beş zincir çekiyorum.
Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on düzelttim. Şöyle tığ battının altından giriyorum, tutturdum ipimi. Çimenim bu şekilde oluştu. Bir tane daha yapacağım. Ondan sonra ben hızlıca çoğaltırım. Belki acemi arkadaşlarımız vardır. Onlar için tekrar etmiş olalım. Bu çimenle yazmamızın kenarını dolanalım bir sıra önce. Bir tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. iki iki çıktım. Üstüne bir zincir çekiyorum. Bir kere doladım yine. Hepsini birden çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir doladım. İkişer ikişer çıkıyorum bu sefer. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. bir, iki, iki çıktım. beş zincirimi çektim. Geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. iki defa doladım. Geldim buraya. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Son yine iki defa doluyorum. İkişer ikişer, üç kere de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Burada hemen üç defa tığımın ucuna ipimi sardım. iki tane tığ battıda boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer, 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 dört kere de çıktım. Üstüne burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Buradaki sık iğne sayısını ona tamamlayacağım. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle düzelttim. on birinciyi yine yuvadan tığ battının altından yapıyorum. Çimenim bu şekilde, bu sıklıkta gidiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, hemen ben bu çimeni birazcık arttıracağım. Daha sonra üst kısmı süslemesine geçelim. Üst kısmı süslemesi biraz daha e, oyamıza renk katacak, daha gösterişli bir hale getirecek. Hızlı bir şekilde tamamlayıp dönüyorum ben. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Yazmamızın kenarını bir sıra böyle yapalım, dolanalım. Ee, bu şekilde olmuyor aslında. Daha bu bir de ütülenecek, daha düzgün, daha muntazam, daha kalıp gibi bir hali olacak. Biraz daha yapıldığında, ütülendiğinde. Ee, şimdi hemen üst kısma geçelim. Üst kısmının yapımında fıstık yapacağım ama üst kısımda arkadaşlar tek tek fıstık yapacağım için bizi çok fazla oyalamayacak. Hemen başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum. Pembe rengimle başlayacağım.
Geldim. Şu tepede beş zincir çekerek küçük bir yuva bırakmıştık. Bu yuvadan sık iğne ile giriyorum. İpimi tutturdum buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. on zincirime tığda kalan ilmek birinci ilmek. Zincirimin altından geçiyorum, içinden geçiyorum. on zincirime yirmi ilmek dolduracağım. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden üç oldu. Zincirimin altından içinden dört, beş, zincirimin altından tuttuğum ipin içinden altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane yaptık. Bu iplerin, yirmi tane ilmeğimin arkadaşlar hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum, sıkıştırıyorum. Kendi yuvasına tekrar sık iğne ile tutturuyorum. Bunu tutturduktan sonra üstüne bir zincir çekelim yine sıkıca. Burada ipimizi kesebiliriz. Bu şekilde ucunda bir tane fıstık yaptık. Şimdi dört renk kullanacağım ben. bir, iki, üçüncüyü boş bırakıyorum. Dördüncüye tekrar pembeyle göstereceğim. Ee, normalde örümcek yaparak devam ederim ben ipimi hiç kesmeden ama biraz daha anlaşılır olsun diye bugün böyle ipimi keserek gittim. Yine buradan tutturuyorum sık iğne ile. on zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. on zincirimin şöyle altından giriyorum, içinden geçiyorum. yirmi tane ilmek dolduracağım on zincirime. İkinci, üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane yaptım. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Yine kendi yuvasına sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne yine sıkıca bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Ben şimdi diğer renkleri de tamamlayayım arkadaşlar. Sonra ütülenmiş halini size göstereceğim.
Ben örneğimin diğer fıstıklarını da tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, yazma çok renkli olduğu için böyle sade bir çiçek düşündüm uç kısmı için. Böyle küçük tomurcuklar yaptım. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum öncelikle. Ee, Instagram'da yakın plan fotoğrafları paylaşacağım Oya Hanım sayfamda. Oradan bakabilirsiniz faydalanmak isterseniz eğer. Ee, beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone değilseniz eğer abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık. Herkese kolay gelsin.